Merhaba arkadaşlar, Teneke Kutu'nun bir bölümüne daha hoş geldiniz. Teneke Kutu'dan Efe ben. Bugün sizlerle beraber Batman Arkham Knight değil mi? Batman Arkham Knight'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz diyeceğim tekrar. Hep beraber artık devam edelim uzun bir aradan sonra diyorum ve ben başlıyorum. Başlayacağım yani. Bir dakika, nasıldır? R1. Tamam. Çekiyorum. Çekiyorum. Evet, yıktım. Bu arada arkadaşlar üzerimdekiler yani giyinme şeklim 2016 yani Batman vs Superman. Batman vs Superman isimli filmin kıyafeti bu. Değiştirebilirim isterseniz, hani yorumlara yazarsanız. Bölümün bir yarısına kadar bununla oynayacağım. Diğer yarısında da o hani Batman'in eskiden 2008'de kullandığı bir tane şey vardı, kostümü. Onu kullanacağım. Bir dakika, şu an küçük bir sorun çıktı. Ah. Evet, geri geldim. Tamam. Şimdi hop. Evet. Böyle biz devam edelim. Şimdi bizim amacımız buradan böyle atlayıp bir yer varmış. Oraya kadar ulaşmak. Ulaştık mı? Ulaştık. Güzel. Bence şunu çekeceğiz. Aynen. Hop. Çek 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 çek. Kaldır onu, kaldır onu. Basıyorum gaza. Allah. Evet, şimdi bunlar en büyük eğlence. Bunları böyle taraya taraya küçük küçük böyle kökten yıkıyorsunuz. Hatta isterseniz üstüne bile <laughs> sürebiliyorsunuz. O yüzden bence çok eğlenceli. Şöyle gidelim çatılardan. Yalnız Batman filminde falan çatılardan arabayla gidiyor muydu? Gidiyordu. Oho, unutulmaz sahneler. Tabii ki de gidiyordu. Çok feci gidiyordu hem de.
Bu arada arkadaşlar uzun zamandır like gelmiyor. Niye gelmiyor? Like değil, hatta yorum gelmiyor. Instagram hesabımız var demiştim size. Ama şu ana kadar Instagram hesabına daha bir soru yazan olmamış. Hani teneke sorular başlığında. Sorarsanız mutlu olurum.
The anchor point is secured to the wall. I can't move it using the Batmobile, but maybe it can hold the car's weight.
Evet, bir de bu var. Evet, bunun şimdi böyle ön kaldıracağız. Şaka şaka. Gideceğiz, böyle sallanacağız şimdi. Yaho. Evet, çıkıyoruz yukarı. Yavaşça. Evet, şimdi gidiyoruz. Ve geldik. Tamam. Şimdi şuraya ona elektrik veriyoruz. Ha doğru, şu köşede arkadaşlar onu eşit tutmaya çalışıyorum. Aa, ışıklarını yaktım. Peki ben niye yaptım böyle fedakarlığı?
Oracle, I've restored power to the radio antenna.
Great. I'm connecting now.
Oracle.
I was just talking to Robin.
İpe deyince çarpılıyor muyuz?
I think you should too.
Bruce, you need me out there. We can find Scarecrow faster together.
What you're working on is more
Robbie.
Can wait one night. Let me...
Robbie.
I've got this under control.
<sighs> Okay. Listen, try checking in once in a while. We're partners, remember?
He just wants to help, you know.
Is the antenna ready?
Yeah, but we're going to need a microwave tower to triangulate Scarecrow's location.
Diriri.
There's one at Falcone Shipping in the Cauldron.
Diri. Ay burnuna bak, çok çirkin.
I've marked it on your map.
Çok çirkin.
Thanks, Oracle.
Teşekkürler Oracle. Diğer görevimize doğru yola çıkalım.
The Batmobile's powering the antenna. I can't use it right now.
Haydi. Yalnız. Ya bu da o kadar da kötü değil aslında. Kötü de o kadar da kötü değil. Ya da değiştirsem mi bir ara verip? Ya da ara vermeden.
The Batmobile's powering the antenna. I can't use it right now.
O böyle balıklama dalabiliyor muyuz?
You gotta hand it to Scarecrow. He's given us a keys to...
Scarecrow's men are guarding the antenna. I need to evaluate the threat and plan my attack.
That happens, this whole operation falls apart.
5 soldiers, all armed.
Okay.
If I alert them, they'll kill the hostage. I need to reach a vantage point to draw them outside.
Çık şuraya.
If you ask me, he's paranoid.
Tamam. Şimdi adamların hepsi buradaysa
I'd like to see you say that to his face. You kidding me?
bizim
I can't even look at the guy.
bunların dikkatini çekmek için şöyle bir şey atmamız gerekiyor. Şöyle batarang. Batarangi nasıl kullanıyorduk ya? R1.
If I can separate them, they'll be easier to take down.
Tamam. Şimdi. Allah'ım yine bana aynı şeyi aldıracaksınız.
Hey, you hear that? Someone's out there. You two, go take a look.
Şu kapı çaldı kapı.
The door stays locked. I'm taking no chances.
Pideci.
Got it, boss.
<laughs> İlk videoda pideci. Allah cezanı.
Can't wait to get out there and have some fun.
Nerede bak o orada.
No one's stopping us.
O bu tarafa doğru geliyor. Çık yukarı. Oğlum gizli ol lan. Tam buradan geçecek böyle. Zonk. Hadi. Hello.
Remember, he's just like me or you. You put a bullet in him, he's going down.
Sessiz ol. Bunlar patlatılabilir bu arada. Din din
Keep your gun on him. We ain't taking any chances.
din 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 din. Ha, gebertim seni. Evet.
3 more soldiers inside. They think they're safe if they stick together.
Tamam işte anladık. Az kalmış. Ne yapıyoruz?
Lucius, I've got a hostage situation. 3 gunmen. I need to take them all out before they can react. Is it ready?
Flexible plates over an MR fluid armor layer. You'll move faster, hit harder, and look scarier while doing so.
Mr. Fleet Armor. Abi gözleri çok güzel değil mi?
Send it, Lucius, now.
Already airborne, Mr. Wayne.
Şu gözlerine bakın. <laughs> Diririri. Ah bu uçak. O bize çok şey yaptı. Çok şey verdi.
Oh man. Oh no, oh no. Hazır kıyafet değiştirme sahnesindeyiz. Şimdi otomatik olarak değişti değil mi? Evet. Of, adam çok yakışıklı ya.
Well, Mr. Wayne, let me walk you through it. The outer and Wayne Tech MR fluid hardens in response to impact.
Bunlar vuruşa karşı dayanıklıymış.
With this kind of shock absorption, you'll be... The liquid armor's more flexible than the fibers you're accustomed to as well.
Başka? Bu şey de üstümüzdeki kalkan da kas gibiymiş.
You can use that increased maneuverability to take out multiple foes in quick succession.
Hani gevşeyebiliyormuş. Ama tabii bizim üzerimizde.
The suit's compatible with the Batmobile's electromagnetic eject mechanism, too.
Şu köşedeki şeyler Batmobile'i bizi mıknatısla sanırım bağlıyormuş.
You'll fly out of that thing like a bullet from a railgun. Speaking of which, the new grapnel launcher will pull you skyward just as fast.
Yeni şey gelmiş.
Don't worry, Mr. Wayne.
Grab bilmem nesi.
That suit can take the G's.
Grapple. Onunla çok daha hızlıymışız. Küçük bir ara verelim hemen.
How's it feel, Mr. Wayne? I've activated the AR training program should you want to run diagnostics or just break it in.
Bu şey bitsin öyle vereceğim arayı. Evet. Evet arkadaşlar geldik. Üstünü değiştirdim. 2008'deki halini giydirdim.
Three gunmen, one hostage. Time to put this suit to the test.
2008'deki filminde.
The Batmobile's powering the antenna. I can't use it right now.
Filmini şey yaptım. Filmindekini yani. Kullandım. Kullandırdım. Ay çok da tipsizmiş ha. Değiştiririm ben.
If I'm going to take them by surprise, I'll need another way in.
Ben bunları dalarım ha. Pardon. Giriyorum.
The new suit is faster and more mobile. By getting close without being detected, I can get the jump on them, and in the panic, take down all three before they know what's...
Tamam. 3 2 1. Hop. Oba.
Help me!
D. Merhaba.
Man, they said you were quick, but I never saw anyone take down three armed guys like that.
İyi misin?
Unbelievable.
You're safe now. I'll send someone to pick you up.
Güvendesin şimdi, yürü git.
Thank you.
<gasps>
Hey, tell me you're gonna find Scarecrow. That son of a bitch needs to be stopped.
Mükemmel çeviri.
Soğuk çeviri. Yapıştır. Tık tık. Yapıştır. Şimdi orada hemen yanında plaka olduğunu göreceğiz.
Oracle, I've attached the uplink to the microwave tower.
Org. Aa, ekran da değişmiş.
Perfect.
Ayrıca renkli görüyoruz artık.
I made an Come on, come on, connect. Okay, both towers are fully online.
Time to find Scarecrow.
Arkadaşlar ben bu bölümü off.
I need to use both antennas to identify the micro and radio wave frequencies across Gotham.
Bundan sonra tekrar bir donduracağım.
If I can find both frequencies at the same location, I'll know where Scarecrow is manufacturing his toxin.
Karakterin kıyafetini değiştireceğim. Toxin toxin. Tamam.
The radio and microwave frequencies point to Ace Chemicals. That's where Scarecrow's producing the toxin.
Oradaymış. Neresi orası?
Jim, I've traced the fear toxin to Ace Chemicals. That's where we'll find Scarecrow.
Impossible. I've had a team there ever since the evacuation started, just like you asked.
Allah'ım ne kadar tatlı bir şey. O kadar da uzak değilmiş ya.
Crane must have bought them off.
Ve bu adam çok zayıf.
Or worse.
I'm in the area. I'll round up my guys and head over.
Bunun üstünü tekrar değiştiremiyor muyuz?
Hold off until I get there, Jim. I'm on my way.
Şöyle girip hani basıp falan. Neyse arkadaşlar, bu sefer şey yapmayacağım. Ya da kapat keseyim ya.
Dan's planning something big.
Şimdi burada kesiyorum.
Why else would
Hemen tekrar başlatacağım. Bay bay.
In death, he has nothing left to fear. Keep him away from Ace Chemicals. Your vengeance will come.
Aa, bu da Batman'e benziyor ha. Arkham onun da Batman'e çok benziyor.
This ends tonight.
O adam robot mu? Acaba o adamın hikayesi ne? Onu çok merak ediyorum. Hani robot mu, şey mi? Robotsa sonradan mı robot oldu yoksa full...
First, I need to investigate the compound.
O ne be? Ne oluyor lan? Aa, bunlar içeride asker hazırlıyor.
Oracle, whoever this guy is, he's assembled an army.
Lan.
I need a name.
All right, we've got something here from a black ops team operating in Venezuela. They discovered a hidden training facility housing soldiers bearing the same insignia. There's nothing but speculation on their commander, though. The only thing sources agree on is his name.
The Arkham Knight.
The Arkham Knight?
Be Arkham Knight.
Hack into their comms. I need to know what they're planning.
Anything else?
Hep yapmak istediği bir şey.
There's a crew of Ace Chemicals workers left on site.
Şu cıbığın üstünde yürüyebiliyor muyuz?
They'll be able to help us track down Scarecrow and locate his bomb. I need to find them.
Şunu.
Each worker will be carrying a unique ID chip.
Şunu. Yürü.
If I can access their personnel records, I'll be able to track them.
Hadi.
There's a security terminal in a booth near your location. Try there.
Bu arada arkadaşlar benim nasıl bir şanssızlığım varsa
There were 5 soldiers, each one armed and dangerous. Before I can access that terminal, I'll need to take them down.
sizinle beraber GTA 5 videosu çektiğimde bayağı çok kez yanmıştım. Ondan sonra kaydetmeyi unutmuşum oyunu. Birinci bölümü. Kaydetmeyi unutmuşum. O yüzden aynı yerleri tekrar geçmek zorunda kaldım. Kaldığımız yere kadar tekrar gelmek zorunda kaldım. Ve
So it started. Sure looks like it.
çok kısa bir sürede, hani 15 dakikadan çok daha kısa bir sürede o bölümü geçtim. Ve kendimden
Coming over the horizon, blowing the crap out of the
o hayır hayır hayır, yapma yapma. Yapma dedim. R2 üçgen.
Got away using some sort of smoke. That hit him hard. I'm gonna assess the damage.
Abo. Yalnız bu ay da ay değilmiş o. Ayın ışığı mı? Yok değil.
What's that? Get over here! I found someone! He's injured! Over the courtyard!
Şimdi bakalım bir şöyle. Şu an bildiğin asılı kaldık. Güzel. Çok good.
Nothing we can do here. Spread out and find him!
Şimdi ben o arkadaşı nasıl alabilirim? Şu an bunu
All clear over the courtyard!
alırım. Tertemiz. Hem de tertemiz yani. Böyle elim kolum sallaya sallaya gideceğim. Beynine beynine.
Vurdum beynini. Ha ha.
It's safe to access the terminal.
Tamam, şimdi bunda hack mi atacağız?
Let's see if Oracle was right.
Attık mı?
Data connection active. Data decrypting. Someone needs to upgrade their security protocols.
Tamam, 3 kişi varmış.
Oracle, I've got the ID codes. If I reach a high vantage point, I can use the bat scanner to locate the workers.
3 kişiyi bulacakmışız ve bu arada canım çok az.
Okay, I've marked the tallest structure in the area on your map. Try not to fall.
Uhu, sallanıyoruz.
First, I need to investigate the compound.
Per your request, I've created a series of diagnostic simulations to test the
Şöyle bir şey yapmak istememiştim. Bir dakika, şu şeyi nasıl yapıyorduk abi?
First, I need to investigate the
Dur bakayım. Şu bunu. L2 artı R2. L3'e basarsam da oluyormuş.
compound.
Tamam. L3, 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 L3. Şu an hiç basmadığım kadar L3'e basıyorum.
Are you seeing the spike on the internal router? Yeah, don't worry, it's nothing. Just a glitch. Okay, so it's finally started. Phase one.
L2 tab. Ko. Fo. Lan vurma. Artist. Siz kime bulaşıyorsunuz lan? Hı? Siz beni kim sandınız oğlum? Hadi be, basamadım L2'ye. Beyne. Beyne beyne. Okay.
Ama bunu da alırsın. Pata, küte. Ma. Ho, dur onu sarhoş edeceğim. Nerede şu Quick Fire nasıldı? L2 kare, tamam. Hihi, sarhoş oldu bakın şimdi. Abi ben 3 lira alacağım. Gel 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 vur bana. Buradayım buradayım. Salak buradayım. Gel vur. Bana vur bana. Oy çok feci bitirdim. Abo Ninja Warrior. Yalnız kılıcına mılıcına dalıyorum ha. Ölümüne kılıç falan dinlemiyorum şu an. Lan kılıç çakmayın. Vurun kafayı beynine. Adamın ümüğünü sıkarım ha.
If I use the crane now, it will alert the tanks.
Niye oraya gidiyoruz? Ben ne güzel temizlediydim.
This is perfect. I can release the bat scanner and search for the workers.
Bat scanner.
I've managed to intercept some radio traffic between Scarecrow and this Arkham Knight. Relaying it to you now.
Yani şu an kalp atışı mı bulmaya çalışıyoruz?
Right there.
We have not broken him yet. It will come.
Now I've waited long enough.
Burada var.
Dies. Tonight.
Why do you hate him so much?
You can never understand.
Your revenge is at hand. This is his last night.
Burada var.
I'll make sure of it.
Any idea who the Arkham Knight is? Sounds like the two of you might have some history.
Burada var. Tam işte oldu 3 tane.
I've made a lot of enemies.
1, 2, 3. Daha da yok zaten. Bu kadar. 4 oldu. Bir tane daha mı? Yok artık. Tamam buldum.
It worked. There are 5 ID markers showing up within the facility.
Good work.
Let's hope they're still alive.
Evet.
Ben bu şeyleri alacağım değil mi? Oo, çık yüksel yüksel. Bakın şimdi. Pat. Yuvarlak kare X. No. Ah, ben feleğim şaştı. Bir daha bana vurursan beynini oynatırım. Okay. Ne oldu lan? Elektriği mi geldi? Bak şunu direkt öldüreceğim. Gel lan gel. Sana git be. Tipsiz. Sana bir daha ayağa kalkma. Gel sana da elektrik vereyim biraz gel. Heh. Artist. Hı. Siz ne ayak? Burada bir tane adam vardı. Adam yok. Ha. L2. Spray. Patlatıyorum. L3. Patlattım.
I need to find a way to shut off that gas.
Aa, geçemiyorum. Niye geçemiyorum?
It's toxic.
Bir dakika, neyle eğiliyorduk? Tamam. Buldum. Şimdi böyle yapıp ama kaymadın. Tamam, şimdi böyle koşuyorum ve geçemedim. Geçemedim. Ah, level atlamışız. Yaşasın. Şimdi ben dövüşmeye verdim bir tane. Kaç, ne kadar almışız? Buna verdim bir tane. Bir tane de buna veriyorum. Bitti. Kalmadı. Sıfır. Şimdi buradan tekrar geri yukarı çıkalım. Aslında gidip oradan arabayı alamıyor muyuz? Yani yok mu öyle bir şansımız? Hani arabayı alıp öyle kurtaramıyor muyuz? Şöyle. I am coming for you. O adam beni nasıl yakaladı? Şunu bana açıklayın.
Hiç böyle adam döven birini görmüş müydünüz? Küt. Tamam. Burası da bitti. Burası da temiz. Buraya da bakalım. Bir şey var mı? Burası var. Oracle.
Oracle, they've killed one of the workers.
Damn it. We've got to stop them.
Thanks, Oracle.
Öldürmüşler sanırım şeyleri. Ender. Nereye açtık biz şimdi? Köprüyü değil mi?
Gates open. Time to bring in the car.
Aynen.
I need to get the car into this area.
Köprü iz açılmak.
I can use it.
Main gates open, get ready. You got $1 billion tank headed straight for you.
Uzaktan kullanma time.
We've deployed a diamondback to the main courtyard, sir. We'll crush him.
Gotta love their optimism.
Uzaktan kullanıyorum.
Your 60mm cannon will penetrate these heavily armored units. But it'll
Yani.
To all embedded units in Gotham, Operation Savior has begun.
Ey. Ha, şey olayı. Okey okey.
Each one of you has